Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün TÜYAP'tayız. Karavan fuarında. Karavanlara bakın. Bunlar küçük karavan. Gel. Önemli değil ya. Gel konuşalım ya. Audio. Oo. on numara kanki. Alalım sana bir tane böyle Hüseyin abi. Evet. on numara karavan. Burada yatak var. Orada yatak var. Evet, bu da bir diğer karavan. Kaç diyordun sen? sekiz milyon mu diyordun?
sekiz buçuk milyon.
sekiz buçuk milyonluk bir karavan. Koltukta o biçim. Arabaya diyecek bir şey yok. Iveco. Tuvalet çok büyük. Offroad karavan. Evet, bu da büfe karavan. Oo, dolar. Yani burada yapıyorsun, satıyorsun ha. Büfe karavanlar. Çekme karavanlarda böyle bir şey. Çok. Öbürsü
Bu var, iç dizaynı var burada ya.
Aslında çok güzel karavanlar var da gelip bakmak, deneyimlemek lazım.
Gelsene be. Şuna bak.
Ben istemiyorum. Çok boğucu oluyor bu.
Bu iki katlı herhalde. Evet. Bak şu ne? Bu büyük mü? Aa, bak bu geniş işte. Bu güzel.
altı kişilik modeli.
Altı kişi. Bu da bu da teras katlı bir giriş yan.
Balkonlu dışarıdaki şeyleri al.
Oo. Çok güzel. Arkadaşlar, çekme karavan, otokaravan iki üç tane gösterdik. TÜYAP'ta İstanbul karavan ist
Girer mi acaba lan?
karavanist. Şimdilik bu kadar bu video. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.